Ege Denizi'nde kaybolmak, kürtaj olmak demektir. Eğer bir hamile kadın varsa, siz gözünüzü kapatıp onun bebeğinin Marmara'dan çıktığını, Ege Denizi'ndeyken kaybolduğunu hayal ederseniz, o bebek kürtaj oldu demek. Ege Denizi'nde kaybolmak ne demek? Marmara'dan çıktı, Ege'ye geldi, Akdeniz'e gidemedi. Ege'de kayboldu, boğulabilir, bir kayaya çarpıp batabilir, bir kayaya çarpıp eli kolu kesilebilir, kanlı şekilde görülebilir. İşte bu hayal bebeğin kürtaj olduğu manasına gelir. Ve değerli dostlar, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nda büyük taarruzda ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, İleri emrini verdiğini biliyoruz. Peki Türk ordusuna Antalya'yı, Mersin'i, Akdeniz kıyılarını mı gösterdi? Hayır. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz ileri dediğinde İzmir'i kastetti. Yani Ege Denizi'ni kastetti. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz derken aslında Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ordular ilk hedefiniz Ege Denizi ileri dedi. Ama Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk bilinçaltı dilini bildiği için Ege Denizi'nin ölmek yani kürtaj olmak olduğunu biliyordu. O yüzden Türk ordusuna kimse Ege Denizi ismini kullanarak istikamet göstermez. Akdeniz ismini kullanarak istikamet gösterir. Çünkü ordular ilk hedefiniz Akdeniz demek, yaşayacaksınız, zafer kazanacaksınız demek. Ordular ilk hedefiniz Ege Denizi, yok olacaksınız demek. O yüzden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir dedi. Ege Denizi demedi. Ege Denizi kürtaj olmak, yok olmak demek. Refik Korkmaz eğitimleri.